Sevgili arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ee, arılığımıza geldik ama şu an arılarla uğraşmıyorum. Tarlayla uğraşıyorum. Ee, bura benim arılığımın önündeki tarla. Ee, yaklaşık dört buçuk beş dönüm kadar bir yer var. Buraya, buraya bu sene siyez buğdayı ektim arkadaşlar. Siyez buğdayı bizim Kastamonumuza ait, buranın kendi e, genotip şeyi, e, bitkisi, buğdayı. E, normal buğdaydan biraz farklı, gluteni çok az olduğu söyleniyor. O yüzden e, onun buğday ununu yapacağız falan. E, bir şekilde bal isteyen arkadaşlara da onu bu, bu sene işte e, ununu göndermeye çalışacağım. Ama şunu söyleyeyim, bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Toprakları bitiriyoruz. Bakın, toprak dediğimiz şey aslında canlı bir materyaldir. Yani kendisi değil ama toprak e, mikroflorayı barındırır, mikroorganizmaları barındırır. E, bu attığımız özellikle ot ilaçları ki ben atmıyorum. Birazcık çıksın, bir şey olmaz. E, bu ot ilaçları toprağı öldürüyor. Siz mesela geçen bir abimizle konuşuyorduk. Sene, her sene işte bire on şey bire on almak yerine bire otuz falan alırdık biz diyor. Eskiden böyleydi diyor. Şimdi bire onu on, on alırsak şükrediyoruz diyor. on beş alırsak çok güzel para kazandık diyoruz diyor. Ama eskiden bu insanlar bire otuz alırlarmış. Niye? Çünkü toprağı bitirdiniz. Toprak sadece işte kimyasal gübreyle attığınız işte fosfordu, diğer şeylerdi, e, potasyumdu falan. Sadece bunlarla olmaz ki. Toprağın yaşıyor olması lazım. E, probiyotiklerin olması lazım, bakterilerin olması lazım. Bunların hiçbirini yaşatmıyorsunuz ki artık. Bu topraklar bitiyor arkadaşlar. Cansız bir nesneye dönüşüyor. Onun dışında kimyasal gübre atıyorsunuz. Allah aşkına kaç para bir, bir torba, torbası şu anda? altı yüz küsür lira bir torba, torba gübre. Ben ne yapıyorum? Bu tarafı bitirdim. Bu tarafını yapacağım. Tabii tarlamız çok büyük değil. Hani beş dönümlük bir tarla ama hani elli dönümlük olan adam için biraz daha problem. Kabul ediyorum ama e arkadaşlar bakın, bunun çözümü yok değil. Şimdi burada ne var? Şimdi anlatayım. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Fırınlardan topladığım yanmış kül. Odun külü. Kömür, kömürden olan kül olmaz. Odun külü. Tamam mı? Topladım fırınlardan ya atıyorlardı. Ondan sonra burada ne var efendim? Hayvan gübresi. Hayvan gübrelerini biriktiriyoruz, yanıyor, tamam mı? Sonra burada ne var? Tavukların altından çıkan tavuk gübresi. Bu da yanmış. Bekliyordu geçen seneden beri. Bunları burada bir karıyorum arkadaşlar. Üçünü birden bir karıştırıyorum. Bak mis gibi, bak bak. Toprak olmuş zaten. Bildiğin gübre mis gibi. E, toprak kokuyor. Mis gibi şu anda toprak kokuyor bu. Bunu atıyorum arkadaşlar. Yani şu sıraya bir el arabası atacağım. Sıra sıra geçe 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 el arabası ata ata gidiyorum. Yani çözüm yok değil. Ne yapıyorum? Şurada mesela kompost yapmışım. Çalıları, çırpıları toplamışım arkadaşlar.
Ya bakın bizim evde yumurta kabukları atılmaz. E, çay e, posaları o çöpe dökülmez. Elma kabuklarıymış, ıvırmış, zıvırmış. Bizde hiç çöpe gitmez arkadaşlar. Eğer hayvanları yiyoruz, hayvanları veririz. Hayvanların yemediğinde, yani tavukların falan yemediğinde ben böyle toplarım. Kompost yaparım arkadaşlar, kompost. Bu çürüyor şu anda. Ara sıra ıslatıyorum, çürüyor. Buradan birkaç e, çuvalda el arabasına şey çıkacak. Kompost, yani gübre çıkacak. Bunları da atacağım. Yani insanlar alışmışlar hazıra arkadaşlar. Her şeyi hazır yapalım. İyi de bakın arkadaşlar, bu Türkiye'nin, hep söylüyorum, üzerine oynanan iki tane oyun var. Yerin üstü ve yerin altı ile ilgili. Yerin altı zaten mikrofilleri öldürmekle ilgili, yerin üstünde arıcılığı bitirmekle ilgili. Ne yurt dışından gelen arı, arıları e, önünü kesebiliyorlar. Ki bununla ilgili bir şey yapmıyor. Tarım Bakanlığı çok pişman olacak bu konuda ama yani sonra ahlayacaklar vahlayacaklar ama işten geçmiş olacak. Tarım bitiyor, tarım. Anlatabildim mi? Yani Türkiye'nin üzerine çok fazla oyun var. Vallahi bunu geçen de hatta derbi der, Türkiye çapında yayınlanacak bir dergiye falan da yazdım. Ama arkadaşlar doğada her şeyin çözümü var. Sizi hep hazır alıştırıyorlar. Hep hazır, hep hazır. Gübreyi at, at, ondan sonra her sene verim al. Ya böyle bir şey yok. Yok yok, bu uygulanabilir, sürdürülebilir bir şey değil. otuz senedir bu şekilde yapıyorsunuz. Bir otuz sene daha gitmeyecek. Gitmeyecek. Topraklarınız ölü ölü. Organik madde miktarına baktırdınız mı hiç? Bak ne güzel, bak gübreye atmışım bak buralara. Bak. Organik madde, organik madde miktarını artırmanız lazım. Ama yok, kalmıyor ki. Bir bakın bakalım topraklarınıza, bir tahlil yaptırın bakalım ne durumda. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde savaşmaya devam. Biz hiçbir şey atmıyoruz. Bunlar direkt yumurta kabukları bile. Direkt tarlaya. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın burada seramız var. Normalde tarlaya bir şey ekin, bir de sera ekin. Seranın sadece ısısı değildir önemli olan. O sera toprağını iyi gübreliyorsunuz ya, oradan bir verim veriyor. Yani nasıl diyeyim ben size, şu kadarcık seradan bütün kış yiyeceğiniz çıkar. Anlatabildim mi? E, fasulyesi de ıvırıydı zıvırdı falan filan. Bir aileye yeter ya şu kadarcık sera. Niye? Toprağı çok iyi. Toprağı besliyorsunuz. Ama tarlalarımız bu verimi artık vermiyor. Sebebi toprağı öldürdünüz. Neyse, e, kül, hayvan gübresi ve tavuk gübresi. Biz, biz bunları direkt tarlaya atıyoruz arkadaşlar. Ben çalışmaya devam edeyim. Bunu anlatmak istemiştim. Kendinize iyi bakın.